Herkese merhabalar arkadaşlar.
Benden de merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz Fatma Nur?
Birlikte tabletimden ne var?
Tabletimde ne var çekiyoruz arkadaşlar. O zaman şimdi başlayalım. Arkadaşlar ekran kaydında kilit ekranı olmadığı için şuraya bir yere koyacağım resmini, kilit ekranını.
Evet. Ben burayı tanıtabilir miyim?
Tamam bakalım. Ana sayfa, ana sayfa ekranında neler var onu anlat.
Burada ışık e, burada ışıklar var arkadaşlar. Mavi, turuncu, mavi, sarı.
Evet, böyle şeyler var.
E, orada da karlar yağıyor.
Böyle karlar falan yağıyor. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlarım Google'da ben anlatayım hemen. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi ise Google'a gidiyoruz ve Google'da Google'ın böyle kendi şeyiyle ilgili bir şeyler var arkadaşlarım. Evet arkadaşlar devam edelim. Burada uygulamalar adlı bir yer var. Hemen bunları da anlat Fatma Nurcuğum.
Burada kamera, inşaat ve ay, kamera.
WhatsApp. <laughs> WhatsApp var arkadaşlar. Arkadaşlar devam edelim. Şimdi WhatsApp'ımız var.
Ee,
İnşaat.
inşaat söyleyemedim.
Ve kamera var arkadaşlar. WhatsApp, inşaat, kamera var arkadaşlar.
Evet.
İnşaat ne diye sorarsınız hemen onu da söylemek istiyorum. Videolarımızı editlediğimiz yer. Şimdi buradan çıkalım. Fatmacığım oyun yerinde neler var hemen anlat.
Ee, oyun yükleme yeri.
Yani Play Store diye.
Evet. Ee, Brawl Stars bir de E B A var.
Evet arkadaşlar oyunların çoğu kısmı burada değil. Diğer ekranda da şey var. Neyse devam edelim. Burada Play Store var. Saat var.
E, saat şöyle gösterelim.
Evet göster bakalım. Evet.
Evet.
Başlangıç diyorsunuz arkadaşlar ve ve bu şekilde çalıyor.
Böyle çalıyor arkadaşlar.
Evet devam edelim.
Ben dayamadım sesine.
Galeri var.
Bir tane galeri var.
Galeri var. Hesap makinesi var. Bunun adını bilmiyorum.
Evet.
Herhalde e, şeyin tabletin kendi uygulaması.
Da.
Böyle takvim falan var. Şimdi geçelim diğer kısma. Evet arkadaşlarım.
Bununla başlayalım mı?
Hadi Samsung'un uygulamaları adlı bir yer var arkadaşlar.
Şuradaki. Evet. Arkadaşlar bakın burada da bütün oyunlar var.
Evet oraya da geleceğiz birazdan. Şimdi YouTube ve Google var. Google ve YouTube, YouTube, Google falan var arkadaşlar.
Evet.
Kullanmadığım uygulamalar var. Ondan sonra ıvır zıvırlar diye kamera, WhatsApp, galeri, inşaat. Burada ekran kaydedeceğim. Devam edelim. Saat var, kişiler var, ayarlar var, takvim var, hesap makinesi var. Ee, burada Samsung'un uygulamaları var yine.
Ee, arkadaşlar şimdi bu oyunlardan bir tur oynayacağız.
Evet arkadaşlar. Oyunlarım yerinde de tam.
İlk ben oynayalım mı?
İlk sen öyle ama ilk önce hemen anlatayım burada. Play Store, E B A, Brawl Stars. Burada bunun ne olduğunu sonra göstereceğim.
Ekran.
Aa, söyleme.
Ekran kaydılarını.
Ay, ay, ekran kaydı falan değil. Boş ver, sen anlatamadım fazla ama Zoom var arkadaşlar ve Fatma'nın <laughs> en sevdiği oyun koşma oyunu var arkadaşlar, değil mi?
Evet, evet. Ben bir kez ondan bir tur oynuyorum.
Evet arkadaşlar ilk önce Fatma Nur buradan bir tur oynasın bakalım.
Evet.
Arkadaşlar Fatma Nur başlayacak şimdi.
Şimdi
Başla bakalım.
Evet, şöyle yüzünü de göster arkadaşlar görsün. Oyna oyna oyna.
Arkadaşlar inşallah yanmam. Bu ekran yine donuyor galiba.
İnşallah yanmaz.
O yüzden.
Donmuyor ablam.
Aa.
Devam et, devam et. Yanacaksın.
Haha.
Evet. Dur, böyle göster.
Ama ben öyle gösterince oynayamıyorum ki.
Tamam, böyle oyna. Kar tanesini neden almadın?
Oo. Hı.
Aha.
Ne yapayım, orada yanardım.
Yanmazdın canım. Ben aldım da neden yanmaz? Evet.
Şimdi ben bir tur daha oynayabilir miyim?
Bir saniye arkadaşlar, şimdi hemen karakterlere bakalım. Sizlerle birlikte bir saniye, karakterler buradaydı. Evet arkadaşlar, karakterler bu şekilde.
Ben bunu bakın. Ben tutabilir miyim?
Tamam. Boardlar da var bu şekilde arkadaşlar.
Ben bu kaykayı istiyorum.
Ama şimdi olmaz ki ablam.
Tamam.
Şu an paramız az olduğu için topla yani hediyeyi. Aç bakalım Fatma Nur.
Açtım. O boya sprey boya.
Wow, sprey. Evet arkadaşlar.
Hem de sarı. Ben ablam ne alırım?
Ücretsiz nesneler diye bir yer varmış. Neyse bir kez daha oyna.
Evet. Evet arkadaşlar. Hadi bana gücünüzü gönderin.
<laughs> Gücünüzü gönderin. Ablacığım altınları neden almıyorsun?
E alırım. Alırım.
Niye almıyorsun ama?
Alıyorum.
Sonra para kazanamıyoruz ki. Orada paraları topluyorsunuz arkadaşlar. Paraları topladıktan sonra sen bir tur daha oyna istersen. Paraları topladıktan sonra da hediyeler alabiliyorsunuz. Ondan dolayı öyle diyorum.
Evet.
Para kazanman lazım.
Böyle geçebiliyorum.
Hadi ama hediye almamız lazım.
Evet.
Anahtar alınca belki bir şeyler, hediye kutusu falan gelebiliyor. Aa, güzel ama.
Bir tane daha.
Tamam. Ama bu son, tamam mı?
Tamam.
Evet oyna. Allah durun arkadaşlar.
Ay.
Bir saniye çarpıya basalım.
Arkadaşlar.
Oyna tuşuna basalım ve Fatma oynamaya bak.
Tamam. Oyna oyna oynayacaksın.
Şu an kaç altın
Zaten kazanırsam zaten kazanırsam oynarım ben yine de.
<laughs> oynarsın.
Oynarım böyle.
Hadi. Oho arkadaşlar Fatma uçtu.
Arkadaşlar nereye çıktım sen bizi sani ay ay takıldım.
Konuşamadı. <laughs> Dili karıştı. Ha ha al al al. Aferin arkadaşlar, kar tanesi aldı.
<laughs> Aa, ya.
Tamam yandı. Arkadaşlar şimdi Fatma bu oyunu oynadı şimdi ise. Şimdi hemen buradan girelim oyunlarını.
Ben sana bir daha oynarım.
Tamam sonra bir daha oynarsın arkadaşlar. Şimdi hemen o sürpriz olan yere giriyorum. Giriyorum giriyorum giresin giresin giresin.
Giriyor.
Arkadaşlar şimdi hemen söyleyeyim, yüklenirken bu duvar kağıdı yeri.
Bu da var.
Tek boynuz var. Böyle takın yerine tuşuyorsunuz. Sadece ekrana yükle falan diyorsunuz. Bu şekilde.
Ablacığım sonra ekran kartını.
Tamam tamam.
Dur bir dakika.
Dur bir saniye.
Ekran kartını ne yapalım biliyor musun?
Heh. Ekran kaydı değil ablacığım.
Ee, bunu yapalım sonra.
Belki yapabiliriz. Neyse devam edelim. Bu şekilde şeyler var arkadaşlar.
Ben yapalım.
Mavi, sarı, pembe, mavi, kırmızı var.
Hayır. İlk kırmızı, ilk kırmızı.
Bu mavi kırmızıya tıklıyorsunuz.
Kırmızı.
Tıkla tıkla bir saniye. Tıkla tıkla.
Tıklayamadım.
Heh. Kırmızı bir saniye, bu da bu da.
Kırmızı, kırmızı. Kırmızı, kırmızı.
Evet, bakın bu şekilde şeyler böyle kırmızı kırmızı olan duvar kağıtları çıkıyor arkadaşlar. Şimdi buradan çıkalım hemen.
Ee, şimdi e, mavi.
Tamam, dur bir saniye.
Ay çık.
Arkadaşlar şimdi Brawl Stars oynayacağız. Hemen o zaman.
Ama sen de bir tür oynayacaksın.
Tamam. O zaman şimdi Brawl Stars oynayalım. Evet arkadaşlar şimdi ise oyunu açtık.
Evet.
Evet, sesini kısalım toptan çünkü ses gelecektir muhtemelen. Kıstık ve savaşçılarına giriyoruz. Arkadaşlar burada.
Ablacığım ben e, en güçlü olanı, en güçlü olanı bu.
Evet arkadaşlar bu şekilde şeyler var. Ama bu şey kalacak. Bakın arkadaşlar burada yeni etkinlikler var, savaşlar var.
Abla ya ben bunları istemiyorum.
Tamam, ben açacağım onu. Şimdi Fatma bunu istedi.
Abla.
Hemen bunu seçiyoruz.
Hayır ben onu istemiyorum.
Ama onu istiyordun sen.
Bak bak ben karar
Fatma lütfen. Evet arkadaşlar Fatma bunu seçti. Hemen seçe basıyoruz ve oynuyoruz. Arkadaşlar ben şimdi bu için savaş topunu seçtim.
ben bu.
Evet. Hemen oynamaya başlayalım o zaman arkadaşlar. Evet arkadaşlar oynamaya başladık şu anda.
Arkadaşlar silahına söylüyor resmen.
Evet, silahına sarılıyor. Arkadaşlar şu an yanacağım gibi çünkü herkes bana bakıyor yani.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kameraya elim gelirse e, neden geliyor kameranın olduğu yerde çünkü tuşlar var ve gol attılar, kazandılar arkadaşlar.
Kusura bakmayın.
Kusura bakmayın. <laughs> Neyse arkadaşlar hadi bir emoji gönderelim. Bu şekilde emojiler gönderebiliyorsunuz. Güzel gitsin ve
Emoji gönderebilir miyim?
evet arkadaşlar şimdi ben size birazcık oyundan bahsedeyim. Arkadaşlar bu oyunda güzel karakterler var. Böyle altın topladıkça yani kupa topladıkça karakter de kazanabiliyorsunuz arkadaşlar.
Oo. Ha.
Bu karakterleri kazanıyorsunuz.
Aa.
Ondan sonra da maçlara falan giriyorsunuz. Böyle yarışlara falan giriyorsunuz. Oradan da kazandığınız kupalarla bir sürü hediyeler alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Top bende bu arada şu an. Topu ben kaptım. Topu ben kaptım.
Aha abla sen reklamı depo ettin.
<laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar ekran kaydını başlatmayı unutmuşum. O yüzden şimdiden özür dilerim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ekran kaydını başlatmayı unutmuşum.
Eridim resmen ya.
Evet arkadaşlar. Burada hemen burayı nasıl açtığımı sizlere söylemek istiyorum.
Evet arkadaşlar.
Burada arkadaşlarım böyle görevler diye bir yer var. Oraya tıklıyorsunuz, bu şeye zaten göstermiş olacağım. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hemen açıldı. Şimdi evet arkadaşlar bakar mısınız? Bakın bakın. Buraya tıklıyorsunuz ve burada böyle karakterler kazanabiliyorsunuz arkadaşlar.
Bakın bakın. Ay. Abla bak inşallah bu bize gelmez çünkü o bize var.
Oho. O çıktı ki bana çıktı. Evet arkadaşlar.
Bu da gel. Bu da.
Bakın.
Bu da gelmez. Bu da gelmez.
Bir sürü karakter. Evet arkadaşlar bakın.
Ben adam.
Shelly var bende. Shelly herkeste vardır.
Bu, bu da daha güçlü.
Bu daha güçlü değil. Nita. Neyse arkadaşlar bu kadar Brawl Stars yeterli diyorum. Ve hemen diğer bir. Arkadaşlar şimdi oyunlar kısmına giriyoruz. Daha anlatmaya gerek yok bence.
Evet.
Evet arkadaşlar bu şekilde bu videomuzun da sonuna geldik.
Sona geldik.
Kanalımıza abone olmayı ve
Like atmayı unutmayın.
sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.